Zula'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben UAsman. Bugün farklı bir haritada ve farklı bir modda oynayalım dedik. Ee, Sancak Savaşı ilk defa oynuyorum. Daha doğrusu ilk defa videosunu çekiyorum. Bana ee, Babacan ve Albay Coş Coşkun abi eşlik ediyor derken <laughs> patlattılar beni. <laughs> Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Şimdi D S R ile onları indireyim mi bana abi?
Ben A S A O P'ye geçtim ben.
Ben de Babacanım.
Ben
Ben de babacanım.
dilimizi doladı birader ya. İlk defa sancak oynuyoruz ha.
Abi siz alın, ben sizi koruyayım. Koruyayım. Abi yine masum böyle oldu. Allah kahretsin ya.
Burada A W P ya.
Bende de oluyor ya. O neden oluyor acaba?
Ben O B S'ye alışınca sanki öyle oluyor ya.
Murat gidelim çalalım mı?
Sağ tarafı alalım abi biz. Ufuk da bayrağı alsın gitsin.
Lan Allah kahretsin, ben sniper'ım beyler.
Ben sola aldım, soldan ortaya geliyorum. Teşekkürler.
Ne demek abi?
Burada.
İlk defa tek yemedim. Allah be. Ya ben bu O B S'de kayıt aldığım zaman şey oluyor. Bu mouse hassasiyeti bozuluyor abi. Çok bekliyor be Sancak Savaşı'nda.
Allah razı olsun. Ya bir şey söyleyeyim mi? Ee, bugün ben de O B S ile gerçi şey yapamadım ya.
Adam bayrağı gidiyor.
O B S ile yayın açtım da mouse'um benim de iptal oldu ya.
Abi. Aynı değil mi abi? Ama bende eskiden öyle bir şey olmuyordu. Eskiden de alıyordum, öyle bir şey olmuyordu. Yeni yeni olmaya başladı. Sürüm güncellemek gerek. Belki de ondandır.
Çok bozdu kendini bu O B S ya.
Ah be O B S. O da şey tak gibi ha, yürüyemiyorum lan. Takımımız bir sayı aldı.
Çok ince bir yerden çok ince bir yere kesiyorum.
Lan lan ya. Bir de mouse'um. Arkadaşlar diğer videoda da hep mouse falan demişsiniz ama O B S'yi çektiğim zaman artık böyle oluyor. Eskiden böyle olmuyordu ama neden böyle yapıyor anlamadım. Ona bakmam lazım.
Ya biri bir yere pusmuş. Üç adam vurdu. Üçü de benim ya.
Çık hadi, çık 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 çık.
Oo.
İki kişi.
Makro gibi kullanıyorum
Üç kişi.
ellerimi.
Oy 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 oy, çıldırdım.
Makro mu?
O da ne diyor? O da ne?
Çık. Çık hadi çık. Tam kafadan.
Benim o.
Sancağın oraya
Zıha.
dükkanı aç.
Yanaştır kafanı. Ya önümdeki adamı vuramıyorum ya, çıldıracağım ya.
Ben aldım onu.
Heh, dur. En sevdiğimden.
Aa kaçtı.
Heh. Küt lan.
<laughs> Ben aldım ben.
Sis attılar ya. Mouse'um dönse oraya kadar gideceğim de mouse'um sıkıntılı.
Ho! on ikinci adamdan sonra
Ulan Allah be. Base'lerini bastım abi onların. Siz sancağı götürün.
<laughs> gördüm abi.
Kendimi feda ettim. Da bu mouse niye böyle yapıyor? Abi sancak savaşı, sancak savaşı diyorum ya. Kimse almıyor. Ha gel gel gel. Helal.
Yanındayım.
En sevdiğimden. Bak bak inceye bak, inceye bak. Küt. Za. Abi alın bayrağı, alın bayrağı abi. Siz alın, ben sizin koruyucu meleğinizim. En sevdiğimden. Sen de gel hadi, sen de gel. Evet sen de gel hadi bir daha. Hadi bir daha başarı. Aa, bu arada altı bir öne geç.
Aha yanlışlıkla bayrağı aldım.
altı bir öne geçtik. Hadi çık.
Adam geçirmeyin, beş canım. bir canım var hatta, beş bile değil.
Bombe.
Beygir gibi koşuyorum yemin ederim.
Hadi Allah'a emanet. Çık hadi çık şuradan.
Ya donmalar olmaz.
Var bir can ya. Beyzimde bomba patlatsa ben öleceğim.
Şarkılar da olmasa. Murat varken.
Telefonlar çalmasa.
Söyle söyle var ya. Alt müzik olur. Telif yemeyiz değil mi lan bu şarkılardan?
Yok kısa, <laughs> kısa söylüyorsun.
O bak çok ince bir iltifat etti, bilmiyorum fark ettim mi de.
Anlamaz ki abi. Aa vurdum ama sana ya.
Geldiler.
Abi base'lerine sıkışmışlar. Bayrağı alın, bayrağı alın abi. İki dakikamız var.
Murat şarkı söylesene lan. Ben de babacanım.
Ben de babacanım. Vuruyorum ölmüyor. Bomba atsam işlemiyor. Bundan hiç telif yemeyiz kanka.
Bom Bombe at.
Bombe.
Ee,
Oo, bu adam burada bana.
Uç.
Hop Tokyo. Mouse'um öyle olması daha güzel oynayacağım da işte O B S ile.
Loot var abi. Punkiymiş pardon.
Abi ben çok donuyorum. Bomba atıyorum. Bombadan önce hedefe gidiyorum ya.
Bir bombayı atar şu bak
Abi sen yapamıyorsun.
<laughs>
Bismillahirrahmanirrahim.
Sa- sana telif gelmiş abi.
Abi o kelimede sana bık girmiş ya. Hep takılıyorsun orada.
Yanlış giriyoruz ya.
Of, tek yemedim.
Seri çok ağır sövüyor yalnız bize.
Oo harbiden.
Oo, vurdum vuruldum. Vurdum vuruldum. Duyanlara duymayanlara şarkısını söylesene Murat.
Duyanlara, duymayanlara.
U U U U Asman F M. <laughs>
Ufuk Asman, yep.
Söyle la. Ben onu diye.
Kanka dur ölüyorum.
Asistlerimi alırım.
Of, tek yemedi lan. Tek yemedi lan. Evet arkadaşlar, ilk ilk sancak videomu çekmiş oldum. Bana eşlik ettiği için Coşkun abi, Albay Coş'a teşekkür ediyorum ve Babacan'a teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere.
Rica ederim.
Kendinize iyi bakın. Hadi Allah'a emanet.
Hadi Allah'a emanet olun.